Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okuma kültürü hakkında Hatice Hanım'la birlikte röportaj yapacağız. Öncelikle hoş geldiniz Hatice Hanım.
Hoş buldum.
Bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Tabii. Ben Hatice Kübra Acar, 21 yaşındayım. Aslen Mardinliyim. Şu anda Necmettin Erbakan Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim.
Evet, tanıştığımıza çok memnun olduk.
Ben de.
O zaman başlayalım. İlk sorumuz, okuma kültürü deyince aklınıza neler geliyor? Açıklar mısınız?
Tabii. Okuma kültürü deyince benim aklıma iki yol ayrımı geliyor. Birincisi kişisel olarak okuma kültürü, bir de toplumsal anlamda okuma kültürü. Bunun ayrımını açıklayayım. Şimdi kişisel anlamda okuma kültürü dediğimiz zaman bir insanın eline o kitabı alıp açtığı zaman, okuduğu zaman onu anlaması, eleştirebilmesi, eksik yönlerini ya da artı yönlerini değerlendirebilmesi ve bunun tabii ona kazandırdıkları, yani hayatına şekil vermesi kişi içindir okuma kültürü. Fakat toplumsal alanda ise birincisi bizim toplumsal alanda okuma kültürümüz geçmişten geliyor. İnsanların geçmişindeki kitapları okuyabilmesi, masalları bile dinlemesi onun toplumsal yönden şekil vermesini sağlar. O yüzden geçmişimizi iyi okuyalım. Bir de toplumsal alanda şimdi kitap bir kişiye bir şeyler kazandırır, iki kişiye kazandırır, iki kişi de toplumu oluşturan üyelerdir. Bu yüzden kitap okumanın önemi burada ortaya çıkıyor zaten. Toplumun şekil alabilmesi, yol alabilmesi için hem kitabın okunması gerekiyor hem de geçmişe ait kitapların daha çok okunması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki bize ailenizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii memur çocuğuyum ben. Babam memur, annem ev hanımı. 6 kardeşiz biz. En büyükleri benim. İlk üniversite okuyanım. Sonra o şekilde öğrencilik hayatları devam ediyor. İşte üniversiteye hazırlanan da var, lisede var, ortaokul, ilkokul da var. Henüz okula başlamayan küçük bir kardeşim de var.
Peki. Küçükken anneniz size kitap okur muydu?
Ya buna pek zamanı yoktu. O zaman daha kalabalık bir aileydik. Babaannem ve dedemin olduğu, misafirlerin yoğunlukta olduğu bir dönem. Daha çok böyle kısa işte ninniler söyler, masallar anlatır. Yani kısa. Hem benle vakit geçirir hem de çok uzatmadan bu şekilde kısa ve öz.
Peki. Ailenizde en çok kim kitap okuyor?
Ailemizde en çok ortaokula giden erkek kardeşim okuyor. Ben biraz daha okumanın önemini böyle liseden, işte liseden sonraki dönemlerde anlayınca o okumaya geçti. Tam üstüne yüklendim. Hem ben okudum hem onu okuttum şeklinde oldu. Şu an benden daha çok kitap okuyor diyebilirim.
Ne güzel.
<laughs>
Bize ilk okuma hikayenizden bahseder misiniz?
Tabii aslında çok önceden başladı. İkinci sınıftık. Yaz tatilinde karneyle birlikte bize alınmış hediye bir kitap vardı.
Hmm,
O kitapla başladı. Defalarca kitabı okuduğumu hatırlıyorum. Ama sonradan bir kopukluk oldu. Yani kitaplara bir şey oldu. Yani ara vermiş gibi olduk. Öğretmen zorunlu tutarsa okuruz. Hani bu şey algıda var ya çocukken zorunlu tutulursa okuruz ama zorunlu tutulmazsa çok da gerek yokmuş gibi düşündük.
evet.
Tabii liseye gelince aslında her şeyin kitap destekli olması gerektiğini, bir öğrenciysen aslında bir insansan zaten karşındaki insanı anlamak için bile kitap okuman gerekiyor. İhtiyaç duyuyorsun.
Doğru.
Aynen.
Peki evinize düzenli olarak kitap alır mısınız?
Evet, çok sık. Yani okul sınav dönemleri hariç çok yoğun süreçte kitap alırız ve her bir siparişimizde en az 10 kitap şeklinde oluyor. <laughs> Çok yoğun oluyor.
Peki. Kitap okumak insana neler kazandırır?
Bir kitabın sayfasını dedim ya, açtıktan sonrası yeni bir dünya, yeni bir evrene açılıyor. Orada yaşanan öykülere baktığımız zaman ya bunlar da varmış diyoruz ya da insanın kafasında şöyle düşünceler varmış diyoruz. Şu şunu yaşamış şeklinde bir empati kurmaya başlıyoruz daha insanla karşılaşmadan. Empati duygusunu kitaptan alıyorsak, bilgileniyorsak, bir insanı anlamanın önemini şuradan bir hikayeden alıyorsak toplumsal hayatta ne kadar böyle empati kurabiliriz, böyle temkinli, böyle önden bir nasıl diyeyim, daha böyle insanlara karşı insancıl olabilmeyi başarabiliriz.
Çok doğru. Peki ne tür kitap okursunuz?
Daha çok roman çünkü olay akışı var.
Hı hı.
Tasvirden daha çok bir olay var. Beni cezbediyor olaylar. Onun bir merakı oluyor sonradan. Acaba nasıl bitti, şu ne yaptı, bu ne yaptı şeklinde oluyor. Hiç kopmadan devam edebiliyorum. O yüzden daha çok roman. Ama tabii bu şiir okumuyorum anlamına gelmiyor. Şiir de okurum. Hatta canım sıkıldıkça şiir kitabını açarım böyle. Yüksek sesle bir tane şiir okurum. Bir ferahlamışım. Ya sormayın. <laughs>
Ya. Peki çevrenizdeki insanlardan en çok kim kitap okuyor?
Genelde arkadaşlarım. Dediğim gibi annem ev hanım, şimdi onun gereklilikleri var. Babam memur, onun gereklilikleri var ama kardeşler de küçük oluyor arada böyle. Ama arkadaşlarımla sık sık yani çok kitap okurlar, tavsiye ederler. Ben tavsiye ederim. Böyle en çok arkadaş grubum okuyor diyebilirim.
Peki. Yakın arkadaşlarınızla kitap değerlendirmeleri yapar mısınız?
Tabii ki. Özellikle şey olur böyle önerirler bu kitap. Bak ben bu kitabı bitirdim. Bunu anlatıyor. Çok güzel, sen de okumalısın da oluyor. Ben bu kitabı okudum ama çok beğenmedim. İstersen oku belki beğenirsin. Ama şu eksikliği vardı, bir kopukluk vardı şeklinde olur tabii ki.
Bu şekilde tavsiye veriyorsunuz.
Aynen.
Peki evinizde ne kadar kitap vardır tahminen?
Yani ben ve çok seri bir şekilde kitap okuyan <laughs> kardeşimle birlikte sanırım 70 küsur kitap var. Tabii bunun dışında dışarıdan ödünç alıp okuyup verdiklerimiz var. Çünkü kitap böyle. Ben okurum sonra arkadaşıma veririm. Arkadaşım alır okur bana verir. Bu şekilde bir olur. Muhakkak onun bir 3-4 katı kitap okunmuştur.
Değil mi? Peki bir kitabı iki defa okuduğunuz oldu mu?
Bir kitabı iki defa okumam. Niye? Çünkü ben bir kitabı iki defa okumaya cesaret edemem. Aynı durumu bir daha yaşamak. Çünkü okurken ağladığım kitaplar da oluyor. Çok mutlu olduğum kitaplar da oluyor. Ne o mutluluğu bir daha yaşamak <laughs> istemiyorum ya da üzgünlüğü de. Ama altını çizerim. Sonra geri açarım onu. Altını çizdiğim kelimeyi 30 defa okurum o cümleyi. 30 defa okurum hiç sıkılmadan. Ama yeni bir kitabı ikinci bir defa okumak, tekrar dönmek bir cesaret işi ve ben daha cesaret edip iki defa okumadım.
Peki bu yaşa kadar tahminen kaç kitap okudunuz?
Yani saymak pek mümkün değil. Dediğim gibi ödünç alma kitapları var ama az önce söylediğim 70 küsürün 3-4 katı dedim ya. Yani bir 200-250 civarında kitap rahat okumuşumdur diyebilirim.
Peki okuduğunuz bir kitabı arkadaşınıza tavsiye ettiğiniz oldu mu?
Çok sık. Dediğim gibi en çok çevremde arkadaşlarım kitap okur. Bu şekilde sohbetlerimiz de olur. İlk aldığımızda hemen paylaşırız da aldık falan da olur. Okuduktan sonra okudum bu da oldu, şu da oldu, sen de oku muhakkak şey de olur. Yani hem ben tavsiye ederim hem onlar tavsiye eder. Sürekli böyle bir söyleyişimiz vardır.
Peki hangi vakitler kitap okumayı seversiniz?
Daha çok ikindi. Çünkü sabah bir kalkarız, bir sabahın şeyi vardır ya insan üstünde. Ondan sonra bir kahvaltı geçer işte aradan bir günün yapacakları kalmışsa onlar bitirilir falan.
Evet.
Böyle ikindi vakti işin bitmiştir, sakinsindir, kahveni yapmışsındır. Oturup okursun bu şekilde.
En son ne zaman kitap okudunuz?
En son düzenli olarak 1-2 ay öncesine dayanıyor. Çünkü sınavlar öncesinde bu. Sınav ve ödev yoğun bir dönem geçti. Ondan önce düzenli bir kitap okumam oldu. Tabii bu kitaptan ayrı olmak değil. Zaten alanla alakalı kitapların okumasını yapıyoruz her gün. Yine dediğim gibi sınav ve ödevlerle alakalı. Genelde alan kitaplarıyla oldu ama roman olarak 1-2 ay öncesine dayanıyor.
Peki. Kitap okuma alışkanlığınız var mı?
Evet, yani özellikle lise 3 ve son dönemden sonra bir alışkanlık oldu ve hiç bırakamadım diyebilirim.
Peki. Sizce kitap okuma sevgisi aşılamada kimler daha etkilidir?
Anne baba çok büyük bir rol oynuyor çünkü çocuk çekirdekten yetişecek. Yani buna şöyle olacak, yeni nesil olarak yaşantı içinde olmayan şeyleri kabul etmiyorlar. Sonradan dayattığımız şeyleri zorbalık gibi görüyorlar. Yani yok olmaz diyorlar. Çocuğu hiç kitapla tanıştırmamışız. Özellikle ilk çocuk olunca şimdi okula ilk o başlayacak. Evde hiç kitap yok. Anne baba okumuyorsa. Çocuk hiç kitap görmedi. İlkokula gitti, hadi kitap oku. Çocuk diyor ki yok bu sonradan geldi. Böyle bir şey yoktu benim hayatımda. Bu olmaz diyor. Karşı çıkabiliyor. İlla ki uysal olan vardır ama kabul etmeyen daha çok çıkar. O yüzden anne babaya çok büyük bir görev düşüyor. Daha gerçekten çok küçükken başlayacaklar. Böyle kitap, hani resimli kitaplar var zaten. İlgisini çekecek, renkleri görecek. Onlarla başlayacak bir kitap oldu. Hatta ben sürekli söylüyorum çocuğa, kütüphane yapacaksınız diye. İlk resimli kitaplarından başlayacak, masal kitapları. Daha sonra okuma kitapları şeklinde devam edecek. En üstte de romanları olacak ve çocuk bir geçmişini görecek yani.
Ne güzel.
Hep böyle bir tavsiyem vardır.
Çok güzel bir tavsiyeymiş. Peki kitap okumanıza etken olan nelerdir? Etken olan şeyler.
Dediğim gibi arkadaş çevrem daha çok okuyordu. Evde de bir kütüphanem yoktu açıkçası ama arkadaşlarımın okuması, kitaplar üstüne yorumları beni aşırı bir cezbetti böyle. Ondan sonra ben de okumaya başladım. Bu yararlı bir şey ya. Benim arkadaşlarım yapıyorsa, bu kadar mutluluk duyuyorsa ben de okuyayım, bir başlayayım dedim ve bir daha da duramadım.
Kitap okumak için zaman ve mekan belirlemek gerekir mi sizce?
Aslında bir insanın bence her yerde kitap okuyabilmesi lazım. Çünkü yolculuk yapıyoruz, uzun yol yolculuğu. Orada okumak çok keyifli oluyor. Çünkü ekstra bir zamanın var. Mesela ben Konya'ya giderken 13 saat yolculuk. Burada bir saat kitap okusam çok büyük bir fayda.
Kesinlikle.
Ya da mesela parka çıkıyoruz, bir arkadaşımızı beklerken ya da okula kadar gidiyoruz, otobüste bile okumak çok bambaşka bir şey ama tabii kitap için bir sessiz ortam gerekiyor anlamak, işte kitabı gerçekten yaşayabilmek için. O yüzden okulun kütüphaneleri bir, bir de ikincisi kendi evimizde ya da yurdumuzda oluşturduğumuz bir bölge çok çok daha etkili bence.
Peki. Kitap okurken nelere dikkat etmeliyiz?
Kitap okurken bir kere ortama gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. O kitaptan verim almak için bir sessiz ortam olması lazım. Özellikle müzik falan dinleme var bu son yıllarda rövanşta olan da. Ben hiç müzik dinleyip kitapta okuyamıyorum.
Hı hı.
İkisini bir arada yürütemiyorum ben.
Odaklanamıyorsunuz.
Belki ben gerideyim ama müzik dinlemek için ayrı bir saatim vardır diyelim. Kitap okumak için ayrı, sessizdir. Yanımda içeceğim olur ama ben onu içmeyi de unuturum kitaba kendimi kaptırdıktan sonra. Bambaşka bir kapıya açılıyoruz çünkü. Ve etkili bir kitap. Yani önceden yorumları okunmuş, arkası, kapağı, içi, belki de özeti bile okunmuş bir kitap. Arkadaşlarınca okunmuş, yorumları dinlenmiş bir kitap ayrıdır. Rastgele seçilip alınmış bir kitap ayrıdır. O yüzden yorumlara bakmak gerekiyor. Tavsiye üstüne alınan kitaplar bambaşka bir verim oluyor. Çünkü millet okumuş, bundan yarar almış, kesin benim de yararım vardır diye aldığımız kitaptan başka bir verim alırız. Rastgele aldım ben bunu ama canım sıkıldıkça okurum kitabı hiç bitmez zaten. Hiç verim falan alamayız.
Kesinlikle öyle. Peki sizce bir kitap kaç kez okunabilir?
Bir kitap okuyucusu tarafından istendiği kadar okunabilir bence. Çünkü ben cesaret edemeyen bir insanım. Bir kere okuyorum. Ama insan vardır ki çok sevdiği bir kitabı 50 defa okur, 50'sinde de farklı tad alır yani.
Doğru.
O insana bağlı bir şey.
Peki. Çocuklara kitabı nasıl sevdiririz?
Az önce dediğim gibi çekirdekten yetişecekler. Sonradan dayattığımız şey onlara zorbalık gibi gelir. Kabul etmezler. Etmezler çünkü biz de etmiyoruz. Bugün yapmadığımız bir şey bize yaptırılınca bilmiyoruz, yapmayacağız falan diyoruz mesela. En basiti bir kek, hadi çırp, hiç çırpmamışsın. Nasıl çırpacaksın? Bilmiyorum. Bu oluyor, bir ön yargı oluyor falan. Çocuklarda bu oluyor ama çekirdekten yetişen. Hatta şey var ya, bu klasik müzik dinletmesi var hamile kadınların çocuklarına.
Mozart.
Aynen, otur masal oku çocuğuna ya da en kötü o gün yaptığını hikayeleştirerek çocuğuna anlatmak bile bambaşka. Çünkü bunu hissediyor çocuk.
Evet.
Sonra çocuk doğduğu an itibariyle bunu ninnilerle, masallarla destekledik. Biraz böyle tutabildiği, görme alanına girdiğimiz an itibariyle renkli kitaplardan başlarız. Az önce dediğim gibi bir kütüphane oluştururuz. Renkli, resimli, yazısız kitaplardan başlarız. Masallara gideriz. Her akşam ona okuduğumuz farklı masallar. Sonra tabii ki o büyüdükçe merak edecek ve anne bana bu kitabı okur musun diyecektir zaten.
Sonra kendi okumaya başlayınca da evet artık sen okumaya başladın, hadi hangi kitabı okumak istersin ne kadar gider. Dediğim gibi az önce en üstte romanlara artık girer. Ciddi ciddi kitaplar okur. Çok hoşuna gider, geçmişinden bakar. Ya ben bu kadarını okuyorum, biliyorum falan diye. O yüzden anne babalar muhakkak çocuk küçükken, yani en böyle çekirdekten yetişme olacak. Yaşantı içinde verdiğimiz davranışları kabul ederler. Ekstra sonradan gördüklerini kabul etmezler.
Peki, sizce insanlar kitap okuyor mu?
Bence insanların çoğu kitap okumuyor. Nasıl diyeceksiniz? Kitaba bakıp göz gezdirip cümleleri görmek vardır. Bir de gerçekten okuyup anlayıp o hikayeyi anlamak, eleştirebilmek mesela. Bir kitabı bitiriyoruz ama hiçbir şey anlamadım oluyor mesela bazen.
Evet, bazen.
Acaba okuduk mu gerçekten? Sadece yazıları görmek de var, okumak da var. İnsanların çoğu bunu yapıyor aslında. O yüzden çok sevilen, aslında okuyucuları tarafından çok beğenilen bir kitap, yo bu kitapta hiçbir şey yokmuşa geliyor. Çünkü okumadık. Bir okusak aslında biraz daha anlamaya çalışsak, kafa yorsak bambaşka bir şey olur.
Evet. Sizce neden Türkiye'de kitap okuma oranı bu kadar düşük?
Az önce dediğim çekirdekten yetişme durumu var ya, o yok.
Evet.
Bizim kültürümüzde o yok. Çocuk okuma yazma bilmiyor zaten. Kitapla ne işi olura geliyor. Sonra okula başlıyor çocuk. Öğretmen diyor ki kitap alacağız. Tabii ki alabilirsiniz, ben parasal desteği veririm.
Hı hı.
Peki daha önceden hiç kitapla yaşantısı var mıydı acaba? Evet, arada bir boyama kitabı falan vardı. Ama boyama kitabını masallaştırdınız mı hiç? Hani o resmi bile yorumlattınız mı? Yok. Okuduğunu anlama konusunda çok eksiyiz mesela. Çünkü hiçbir zaman bize anlatılan masaldan sonra anne bize soru sormaz. Peki bunun baş kahramanı kimdi denmez. Okulda öğretmen sorar bunu.
Evet.
Biraz geç oluyor artık. Hele ki yeni nesil cin gibi maşallah. Biraz daha öne almamız gerekiyor bu tür şeyleri.
Peki. Sizce televizyon, telefon, bilgisayar ve sosyal medyanın kitap okumaya olumsuz etkileri nelerdir?
Küçük çocuklar için çok olumsuz. Çünkü daha çok oyun oynamak, YouTube'dan video izlemek onlara daha cazibeli geliyor. Çünkü hareketli, eğlenceli. Tabii ki burada gelişimlerine katkı sağlayan videolar da var. Bunların da saati olacak ama büyükler için bence biraz daha avantaj. Mesela ulaşamadığımız bir kitabı bir uygulama sayesinde hemen indirebiliyoruz. Bu bir avantaj. Tabii yine dezavantajı nedir? Sosyal medya çok sık kullanılıyor. Ha, burada kitap reklamı yapanlar da var. Kitapların kesitlerini paylaşıp insanlar aha böyle bir kesit var şu kitapta ben bir okuyayım diye girdiği, sonra kitap aldığı şekilde avantajı da var ama sosyal medyada biraz daha fotoğraf çekeyim, paylaşayım şeklinde bir dezavantajı da var. Yani her şey gibi televizyonun da, telefonun da bir avantajı ve dezavantajı var. Bu biraz daha insanın kendine mukayyet olması dediğimiz, hani insanın kendine hakim olması durumudur.
Doğru.
Ben bugün kitap okuyacağım saatte telefonumu yanıma almam. Sosyal medyadan bana mesaj gelmesin.
Ama sosyal medyada takıldığım zaman da kitap yanımda durmasın. Hani vicdanen sosyal medyada girdim, hani niye kendim girdim, niye kitap okumuyorum şeklinde sorgulama da olmasın. Her şeyin yeri zamanı ayrı. Bu şekilde bence insan ayrım yapmalı. Yani o dezavantajı da avantajı çevirebilir. Kitapla yoksa alıntı paylaştığın zaman belki senin sayende 4 kişi daha o kitabı sipariş edip okuyabiliyor.
İnsanın tamamen kendi elinde bir şey.
Aynen öyle.
Kitap okuma konusunda ailelerin çocuklarına karşı davranışları ve teşvik etme şekli nasıl olmalıdır sizce?
Yine söyleyeceğim, hep de söylüyorum çünkü gerçekten çok önemli. Çekirdekten yetişen çocuğa okuma saatleri belirleriz. Ha tabii ki çocuk için verimli saatler belki çok iyi tanımlanamaz ama verimli olduğu saatler ikindi vakitleri ise ya da babanın işten geldiği, anne çalışıyorsa annenin işten geldiği, evde bir toplanma anının olduğu, herkesin dinlendikten sonra işte çayını, kahvesini, sütünü alıp kendi önceden belirlenen okuma köşelerinde işte çocuğun kütüphanesi, annenin kütüphanesi, babanın, annenin birlikte olan o kütüphanesi. Bu arada yarışıyorlar ya, rekabet ediyorlar. Ben okudum kitabımı kütüphaneme koydum, o da koydu falan. Bu da var.
Evet.
Sonra otururlar ve zaman eğer çocuk şey yapıyorsa hani ben doldu mu, yarım saat doldu mu, bitti mi falan yapar. Şimdi çocuktur, onu tutmak zor. Zaman ayarlanabilir. Sonra bir uyarıyla zamanın bittiğini gösterebilir. Bunun dışında tabii ki anne baba saate bakaraktan zamanımız bitti, herkes sayfalarını bitirdikten sonra kitaplarını kütüphanesine koyabilir deyip küçük bir söyleyiş yapabilirler. Nereye kadar okudun, ne anladın, neler vardı, önemli gördüğün yer neresiydi, en çok dikkatini çeken yer neresiydi şeklinde bir mini sohbetle gerçekleştirebilir.
Peki. Sizce kitap okumanın eğitime, anlama ve kavrama becerilerinin gelişmesine katkısı nedir?
Zaten sistem şöyle bir sistem. Okuduğunu anlama. Bir öğrenci okuduğunu anlayamıyorsa yani ilerlemesi mümkün değil. Bu tabii ki toplumsal hayatta insanı anlamak ama merkezi sınavlarda özellikle ya da iş hayatında sorunu, problemi anlamak oluyor. Soruyu anlamak oluyor.
Hı hı.
Bu durumda bir çocuk kitabı okuduktan sonra kitabın özetini çıkartabiliyorsa buradaki durum bu. Yazar bunu anlatmak istemiş. Ama ben eleştiriyorum şimdi burada eksik kalmış ya da burada çok abartmış şeklinde yorum yapmak ya da dediğim gibi anlamak, ana fikrini çıkartabilmek çocuğun günlük hayatına çok etki ediyor. O yüzden anlama, eleştirme, bunların hepsi kitap sayesinde olacak bir şeydir.
Evet. Peki okullarda öğrencilere kitap okuma alışkanlığı kazandırılması için hangi yöntemler tercih edilebilir?
Okuma saatleri, okuma yarışmaları yapılan şeyler aslında zaten. Okuma kampları kurulabilir. Yani çok farklı ya da çok fantastik bir düşünce gibi gelebilir ama çok zor değil. İkindi vakitlerinden sonra güneş böyle batmaya yakın, okula yakın yeşillik bir alanda, daha önceden alınmış çadırlar da olabilir.
Hı hı.
Büyük çadırlarla da çok geniş bir alan da oluşturulabilir. Bunu yapabilirler bence.
Burada okuma çadırları yapılır. Nasıl olur? Doğayla iç içesin, sessiz ve herkes kitap okur. Şimdi okulda yapılan okuma çalışmaları sınıfta yapılıyor. Tak tak kim o? İşte sınıf defterini alabilir miyim oluyor. Okulda oluyor, dışarıdan insanlar seni görebiliyor ya da girip çıkana dikkatini dağılarak bakıyorsun. Ya da müdürün işi çıktı, gitti kalktı, dikkati dağıldı birinin. Böyle okuma kampları kurulabilir. İlla orada kalmak önemli değil. Birkaç saat kitap okumak çok şey. Yani hele bir günde yarım saat okumak, okuma kampını haftada bir yaptığımızı düşünürsek çocuk bir heyecanlanır ki doğayla iç içe, farklı ortam. Sadece kitap okumak için ayarlanmış. Yani okulun bahçesi oyun oynamak için kodlanmış bir alan. Ama okuma kampı okumak için. Anne ben gideceğim okuma kampı okuyacağım. Ben kitap okuyacağım. Yeni kitap aldım, ben arkadaşlarıma göstereyim de görsünler benim yeni kitabımı falan olacak.
Heyecanlı heyecanlı.
Aynen böyle bir yöntem kullanılabilir.
Peki, kitap okumak sosyal hayatınıza nasıl bir etkisi oldu?
Benim kendi hayatımda kendimi çok daha iyi ifade edebilmeme neden oldu. Çünkü bir kitabı okumak, o cümleleri anlamak, kargaşalı konuşmaktan biraz bizi uzak tutuyor. Yeni kelimeler öğreniyoruz. Bu da biraz daha böyle aydın, biraz daha böyle münevver bir insan tipi yaratıyor. Dışarıdan baktığın zaman ki biz bugün üniversite öğrencisiyiz, yarın toplumu temsil eden öğretmenler olacağız. Bu konuda hani kitap önerdiğimiz kadar okuyoruz da daha da çok okumamız gerekiyor ve bu kitap sayesinde gerçekten duruşumuz, kalkışımız, konuşmamız değişmesi gerekiyor ki bu yönde gerçekten çok büyük etkisi var. Hem kendini anlatabilme, hem karşındakini anlayabilme, sürekli söylüyoruz empati, empati, empati. İnsancıl olmak, insanı insan olduğu için sevip değer vermek. Nasıl olacak peki? Gerçekten bu kitapların çok büyük katkısı var. Çünkü yeni bir insan tanıyoruz, yeni bir insanın hayatına giriyoruz.
Kesin.
Böyle düşünmek lazım.
Hı hı. Peki. Kitap okurken not tutar mısınız? Altını çizdiğiniz ve beğendiğiniz yerler olur mu?
Genelde ben şöyle küçük notlar koyarım.
Hı.
Altını çizerim. Hatta altını çizmeye de kıyamam ya. Böyle köşelerinden iki böyle köşeli parantez yaparım. Yani şu cümle içi beni çok böyle aldı götürdü olur. Bana mesaj verir. Dedim ya ben kitabı baştan okumaya cesaret edemem ama altını çizdiğim o beni etkileyen yerlere bir dönerim. Beni burada ne etkilemişti diye bir düşünürüm kendim. O yüzden altını çizerim. Not alma konusunda da çok böyle sabır isteyen bir şey yazmak. Hem okuyup hem yazmak biraz benim dikkatimi de dağıtır. Ben çok çabuk böyle dikkatim dağılır yani. O yüzden altını çizmek çok daha etkili geliyor bana.
Peki. Çizgi romanların kitap okuma alışkanlığı kazandırdığına inanıyor musunuz?
Evet, çünkü görsel olarak bir cazibesi var onların zaten.
Hı hı.
Çocuk olayı görselden de anlıyor aslında. Ama altındaki o küçük yazıları okuyup tam anlamıyla olayı anlamak da bambaşka bir şey. Okudukça iyi oluyor tabii.
Evet. Peki internette bazı kitapların yayınlanmasının insanın kitaba olan ilgisini artıracağına inanıyor musunuz?
Evet, dediğim gibi internet, sosyal medya alanları o kadar geniş ki bir cümle çıkıyor karşına, bir kitaptan alıntı, çok beğeniyorsunuz ve diyorsunuz ki benim bu kitabı almam lazım. Şimdi küçük bir ilçede yaşadığımızı düşünelim, bir kitapçı bile yok. O zaman ne oluyor? Bir eksiklik oluyor mu? Bak işte ben sorguluyor hemen çocuk.
Evet.
Ben burada yaşıyorum ama bir kitap bile alamıyorum.
Çağımız ne? Teknoloji çağı. İnternetten bulabilirim. Tabii kitabın PDF'ini indiriyor ve okumaya başlıyor. Avantaj, dezavantajı avantajı çeviriyor internet ortamı. O yüzden olumlu bir yön diyebiliriz.
Peki. Bize önerebileceğiniz yazarlar, kitap isimleri var mı?
Ya ben son zamanlarda daha çok Livaneli'yi okuyorum.
Hı hı.
Evet, Zülfü Livaneli'nin bir sürü kitabı var.
Çok meşhur.
Aynen öyle. Serenat, Huzursuzluk, Mutluluk, bu kitapları okuduğum zaman gerçekten beni benden alan çok güzel kitaplardı. Bunun dışında Şeker Portakalı okuyup ağladığım kitaplardandır bu arada. Yine Kahraman Tazeoğlu'nun romanları o kadar akıcı ve sade bir dili var ki Kahraman Tazeoğlu'nun. Kitap okuma alışkanlığı edinmek isteyen, atıyorum hikaye, olay hikayelerinden geçmiştir. Biraz daha böyle roman tarzına girmek istiyor ama yeni. Dünya klasikleri biraz böyle yabancı isimler olduğu için olayın akışını kafamızda tutmak zor olabiliyor. Biraz daha böyle sade bir kitap istiyorum derlerse Kahraman Tazeoğlu'nun kitaplarını öneririm tabii ki. Onun haricinde dünya edebiyatından da var tabii ki. George Orwell'ın var. Hem Hayvan Çiftliği çok meşhur bir kitaptır. Hem de 1984 kitabını okumuştum. Bu şekilde bir sürü tabii kitap şimdi öner öner bitmez.
Aynen, kesinlikle öyle. Peki, eski zamanlarda kütüphane girişlerinde şöyle yazarmış. Kitap okumak en ucuz seyahat etme şeklidir. En son okuduğunuz kitap sizi nereye götürdü?
En son okuduğum kitap beni bilinmeyen bir ülkenin bilinmeyen bir şehrine, bilinmeyen bir zamanına götürdü aslında. Ben en son Körlük kitabını okudum. Burada da var. Kitap öyle bir yere götürdü ki beni, çok böyle altında manevi değeri çok yüksekti. Ya böyle çok böyle somut olay üstünden öyle soyut düşünceler çıkardı ki ortama. Bence o kitabı okuduktan sonra zaten herkes kendi bilinçaltındaki düşünceleriyle bir anlam ortaya çıkartır ama ben genel itibariyle insanların böyle nankörlüğüne, insanlığın önündeki o mucizeleri görmemelerine yordum.
Hı hı.
Körüz çünkü biz insanların iyi huylarını görmeye körüz mesela. İnsanların daha çok hatalarını görüyoruz. Önümüzdeki mucizeleri görmeye de körüz. Bu şekilde yorumladım. Tabii sonra insan biraz daha bunu anlayınca, anlayan bir seviyeye gelince aslında elimiz, kolumuz, görmemiz, gözlerimiz bize ne kadar büyük bir menfaat sağlıyor kısmına gelince de gözlerin açıldığı duruma geliyoruz. Yani gerçek görmek, hani kalpten, gönülden görmek durumuna geliyoruz.
Kalp gözü.
Aynen öyle.
Peki okuduğunuz kitabın filmini veya dizisini izler misiniz?
İzlerim, çok da hoşuma gider. Mesela Çizgili Pijamalı Çocuk vardı. Onun kitabı bambaşka ama şimdi filmi ses efekti, görüntüsüyle bambaşka. Tabii kendi film ayrı, kitap ayrı. Ben ayrı hem kitap da okurum, film de okurum. Bir kitabı önce kitap olarak okuyup sonra kitabın filmini izlerim. Filmini izledikten sonra kitabını okuduğum olmadı ama.
Yani böyle de kendime çakışıyorum. O yüzden daha çok kitapla başlayıp filmle bitirme durumu daha iyi oluyor benim için.
Peki. Kitapla ilgili anılarınız var mı? Paylaşır mısınız bize?
Evet, tabii ki kitapla alakalı birçok anımız var aslında ama komiğime giden, güzel olacağını düşündüğüm anılardan bir tanesi okul kütüphanesindeyiz. O zaman sorumlu tutulan kitaplardandı. Mustafa Kutlu'nun İyiler Ölmez kitabı. Şimdi kitabın olay akışı da çok güzel. Gerçekten çok beğendiğim kitaplardan bir tanesi. Bu da tavsiye edilen kitaplar arasına girsin. O kadar çok kaptırmışım ki kendim. Ben böyle ciddi bir tavırla okuyorum, okuyorum, okuyorum. Sayfayı çevireceğim ya. O falan yapıyorum. Bir bakıyorum arkadaşlarım orada bu şekilde bana bir el sallıyorlar. Nihayet oldular. Çünkü o kadar kaptırmışım ki kendimi. Kitap öyle. Farklı bir evrene açılan bir kapı. O gerçek anlamda okuduğunuz zaman kendinizi o dünyada bir rol edinmiş şekilde buluyorsunuz zaten. Bunun dışında yine üniversiteye ilk başladığımız yıllarda kendimizi tanıtıyoruz. Bu şekilde arkadaşlarla tanışıyoruz. Merhaba ben Mardinliyim dedikten sonra arkadaşım bana yönelip Livane'nin Huzursuzluk kitabını okudun mu? Oradan Mardin'den bahsediyor. Gerçekten böyle mi? Bu şekilde kitap yorumuna girdik. Yani bir kitap demek ki sadece insanı insan yapan bir özellik değil, bir de insanların etkileşimini de sağlayan bir araç. Çünkü evet günümüzde iletişim, dil diyoruz, işte telefonlar diyoruz, sosyal medya diyoruz ama konuşacak konu bulamıyoruz aslında. En büyük sıkıntımız bu. Konuşacak mekan çok. Bir sürü kafe var. Konuşacak bir sürü park, bahçe var. İçeceğimiz içecekler de var ama konuşacak konu bulamıyoruz. Niye? Çünkü hep alıştığımız, herkesin paylaştığı durumlara bakıp bakıp durmak. Ama bir kitap konusu açılınca, iki taraflı okunmuş bir kitap özellikle. Hadi gel şimdi o sohbeti bitirebilirsen. Bu şekilde.
Sorularımız burada bitmiştir. Bize zaman ayırıp değerli düşüncelerinizi bizimle paylaştığınız için size çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek, benim için de çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım söylediklerimizi gerçekten anlayarak dinlerler ve önerilerimizi de hayatlarına geçirirler. Bunu biz de toplumdaki insanlardan hissederiz artık inşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü röportajımızın da sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim.